Ee, Güven Geri Dönüşüm'de yine sizlerle beraberiz. Bugünkü anlatacağımız olay e, bilgisayar kasasındaki değerli madenleri çıkarma olacak. Şimdi elimizde bir tane kasa var. Bakın şimdi elimde kontrol kalem var zaten. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, kasada e, burada vidalar mevcut. Ben bunları söktüm. Bakın burada var, hala duruyor. İsterseniz bu kalem e, tornavidayla sökebilirsiniz bunları. Burada. Şimdi kısaca tanıyalım. Burada RAM'ler var, işlemci var, işte kablolar var, güç kaynağı var. Hard diski mevcut. Ee, şimdi bunları sökeceğiz. Ben bundan önce hazır bir tane söktüm. Onun üzerine size nasıl tanıtımını tekrardan yapacağım. Şimdi ee, karşımda sökülmüş bir tane bilgisayar anakartı var. İşlemcisi, RAM'leri burada mevcut üzerinde. Ee, ekran kartı, Ethernet kartı, güç kaynağı, hard diski bu e, kasadan sökmüş bulunmayım. Yani ben daha önce söktüğüm için onları geldim masama koydum. Şimdi bunu başlamadan önce tedbir olarak ben size eldiven kullanmanızı öneririm. Şimdi bu normalde bunların e, güven geri dönüşüm olarak alımını yaparken biz e, kasa olarak alıyoruz. Daha sonra bunları parçalama işlemine tabi tutuyoruz. Bunları peki ne şekilde parçalarız? İlk başta ben sırayla göstereceğim tabii ki. Anakartı söktüm. Masa üstüne koydum. Şimdi normalde bunun belli fiyatı olduğu olur. Peki, fakat sökerseniz ya da e, bunları ayrı ayrı parçalarını biz değerlendiriyoruz. Örnek verecek olursak burada bakın RAM'leri var. Ben size tanıtayım RAM ne demek olduğunu. Buradan söküyorum bir tanesini. RAM'lerini bu şekilde ayırıyoruz. Bakın ayırıyoruz. E, bunları ayrı ayrı da değerlendirebilirsiniz. Mesela bu iki yüz elli altı megabaytlık bir RAM. Bunları tek tek sökebilirsiniz elle. Ama dediğim gibi sökerken siz eldiven kullanın. Evde denemeyin. Ya da en yakın güven geri dönüşüm noktalarından bir tanesine teslim edebilirsiniz. Ya da internet sitemizden w w w nokta güven geri dönüşüm nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz. Evet, burada RAM'leri söktüm. Bakın dört adet RAM var. Toplam işte beş yüz on ikilik, yani iki tane RAM'imiz var. iki tane iki yüz elli altı megabayt RAM'imiz var. Ee, İnternet kartını sökeceğim. Bunu söktüm bakın burada. Bunu da şöyle koyuyorum kenara. Bu şekilde ayırabilirim. Bu malzemelerin hepsi arkadaşlar ayrı ayrı geri dönüşüme gitmekte yani. Ayrı ayrı olacak şekilde. Kabloları tabi üstten ayrılacak. Şimdi ekran kartımızı sökelim. Ekran kartı tabi çoğunda mevcut değil. Anakarta bağlı. Söküyoruz. Evet. Eleman bize yardım, bu bayağı sağlam yapışmış. Burada bunun tırnağı var normalde. Bak şurada tırnağı var. Hemen bunu şey yapıyoruz. Tırnağını bir arkadaşımız yardım ediyor. Evet, söktük bakın. Burada da e, ekran kartını görüyorsunuz. Hani en azından görsel olarak görün bir daha. Bunu da şuraya koyuyoruz. Burada hard diskimiz var. Önce onu ayıralım. Hard diskin bağlantı kablosunu arkadaşımız bize yardım edecek.
Yardım ediyor, sökecek. Ha, biraz sert çekersen. Evet, hard, bir tane de güç kaynağı var. Güç kaynağından çıkartıyoruz. Biraz sert olduğu için. Yine arkadaşımız bize yardım edecek. Evet, bu da sökülmüş oldu. Bunu böyle ayırıyoruz. Dediğim gibi bunlar geri dönüşüme ayrı ayrı gidiyorlar. O yüzden ayrı ayrı sökmek mecbur, mecburiyetindeyiz. Ve sökerken en az hasarla sebep olacak şekilde yapmalıyız. Şimdi güç kaynağımız var. Power. Bunu da sökeceğiz. Bunun bağlantısı da yine burada. Bunu da burada tırnağı var. Yine aynı şekilde. Şurada tırnağı var. Şurada tırnağı bastırarak bakın altta bastırarak söküyoruz. Söktük zaten. Kolaydı bu. Ee, güç kaynağının değişik bağlantıları da var. İşte burada olduğu gibi. Bunu sökeceğiz. Evet. Onu da sökelim. Bunu da söküyoruz. Bakıyoruz başka bağlantı var mı? Başka bağlantı. Bir de şurada küçük noktamız var. Evet, bunu da söküyoruz. Bunu da şöyle ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle çeviriyoruz. Tabii onu da sökelim. Şimdi gördüğünüz gibi ee, tekrar hatırlatalım. Güç kaynağını söktük. E, hard disk bağlantısını söktük. RAM'leri söktük. Ethernet kartını söktük. Video kartını, işte ekran kartını söktük. Geri ne kaldı diyelim bakalım kartımızda. İşte çipimiz kaldı. Kuzey çip, güney çip e, ve işlemci. Bunları sökeceğiz. RAM'leri zaten söktük. Bakın RAM'ler de burada mevcut. Kontrol kalemiyle gösteriyorum. Başka da bir şey kalmadı. Bunları ayırdık, ayırdıktan sonra bunları ayrı ayrı paketleyeceğiz hepsini. Geri dönüşüme göndereceğiz. Tabii ki bu bir tanesini göndermiyoruz. Bundan yaklaşık işte hani böyle e, yüz tane, yüz elli tane bilgisayar kasasının olması lazım. Geri dönüşüme tabi olabilmesi için. Bunları biz ayrı yapıyoruz ve sınıflandırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu sökeceğim. İşte bunun altında, soğutucunun altında işlemci var. Bunu birazdan söküyoruz. Burada şeyler var, kollar var. Bunları kaldırıyoruz. Burada tırnakları var. Şurada. Bak tırnakları çekiyoruz. Hafifçe. Tabi bir tanesini ben gösteriyorum. Normalde hani yüz tane olduğu zaman bunun için ayrı alet edevat kullanmamız mümkün. Bakın bunu söktüğümüz zaman bir dakika. Evet, e, bakın güç kaynağının şeyini söktüm. Burada bir alüminyum mevcut. İçinde de bakır var zaten, burada ortada göbek. Bu soğutucu aynı zamanda. E, bunu söküyoruz. Bunu da şuraya koyuyorum. Bu da ayrı olarak geri dönüşüme gidecek. Bunların hepsi ayrı ayrı demiştim. Paketlenmesi gerekiyor. Şimdi burada işlemcimiz var. Bakın arkadaşlar, bu da ayrı bir geri dönüşüme tabi olacak. Burada en değerleri bu diyebiliriz. O yüzden bunu en az hasarla dediğim gibi her bir parçasını sökmek mecburiyetindeyiz. Bakın bunu da sökmüşüz arkadaşlar. Şimdi e, dünyada yaklaşık kırk beş milyon e, bilgisayardan sadece yüzde beşi geri dönüşüme tabi olabilmektedir arkadaşlar. Siz bunları bize ulaştırırsanız arkadaşlar, iletişim adresimiz internet sitemizde mevcut. Tekrar hatırlatalım.
w w w nokta güven geri dönüşüm nokta com adresinden bize ulaşabilir. Ee, videolarımızın devamını orada izleyebilirsiniz. İşte geri dönüşüm hakkında orada bilgiler yeterince mevcut. Oradan da faydalanabilirsiniz. İyi günler.